Düğün iptal oldu. Düğün salonu işletmecisi kaporayı iade etmedi. Şimdi düğünü iptal olan da mağdur, kaporayı vermeyecek olan işletme de mağdur. Çünkü ona göre o da planlama yapıyor. Tartışma yargıya gitti ve son noktayı Yargıtay koydu. Sizce Yargıtay kimi haklı buldu? Buyurun izleyelim.
Düğün sezonu öncesi dikkat çeken emsal karar Yargıtay'dan geldi. Yüksek Mahkeme kapora iade tartışmasına noktayı koydu.
Her şey bozulduysa hiçbir şeyin de anlamı yok zaten. Allah ağız tadı versin.
Zaten düğün iptal olduktan sonra yani o kadar hengameden sonra o aklıma geleceğini pek sanmıyorum yani.
Sonuçta o düğün salonundaki yerde bir hazırlık oluyor. Yani insanlar kendini ona göre ayarlıyor. Ona göre alışveriş yapılıyor. Ona göre malzeme alınıyor. Adamın zararı nasıl olacak?
Düğüne bir ay kala nişan bozuldu, düğün iptal edildi. Ancak salon sahibi 500 lira kaporayı iade etmedi. Yetmedi, paranın kalanı için icra takibi başlattı.
Bence de alınan kapora geri verilmez. Yapacak bir şey yok, ona göre karar alsalardı.
Nasıl bir kıyafet alınca olmuyorsa geri veriyorsak, para iadesi varsa bunun da iadesi olması gerekiyor.
Ortada olağanüstü bir durum varsa düğünün ertelenmesini gerektiren, o yüzden kaporanın da alınabileceğini zannediyorum.
Yerel mahkeme işletmecinin herhangi bir harcaması olmadığı gerekçesiyle icra talebini geri çevirdi. İtiraz üzerine dosya Yargıtay'a taşındı.
Düğün iptal ediyorsun, adam parayı vermiyor, böyle değişik değişik şeyler yapıyor falan. Yani onun ahlaki olarak hoş bir şey olduğunu düşünmüyorum ben şahsen.
Tüketiciyi zorla bırakacak sözleşme hükümlerinin de o sözleşmede yer alması lazım. Yani geçersiz anlamındadır o.
Yüksek Mahkeme sözleşmedeki alınan kapora iade edilemez hükmünün geçersiz olduğuna, kaporanın iade edilmesine hükmetti.
Bence şahsi sebepte haklı olabilir. Sonuçta ben istiyorum diyorum, sonra ben vazgeçiyorum. Yani bir pantolon alıyorum, sonra o pantolon almaktan vazgeçiyorum. Benim sıkıntım yani.
Sonuçta siz bir hizmet almak üzere bir bedel ödüyorsunuz. Ondan sonra anlaşamadık diye vazgeçtiğiniz zaman karşı tarafı zor durumda bırakıyorsunuz. Hani bunun iade edilmesi çok mantıklı mı değil mi? Zaten kaporanın amacı bu. Bilmiyorum, Yargıtay kararı biraz tartışmalı olacak gibi duruyor.